Herkese merhabalar. Marmara Kariyer Fuarı kapsamında yapmış olduğumuz YouTube yayınlarının bu oturumunda ROBO firmasından Ömer Bey ile birlikteyiz. Buyurun Ömer Bey.
Merhabalar, Ömer Faruk Doğan, ben ROBO Otomasyon firmasındayım. Global Business Development Manager olarak çalışıyorum 2 senedir. Sizlere kısaca Robo'dan bahsetmek istiyorum. ROBO nedir? Ne yapmak ister? Geçmişi ve geleceği nedir? ROBO tamamen yerli sermayeyle kurulmuş ve halen %100 sahipliği Haluk Özcan'da olan bir robotik ve otomasyon firması. Logosu da aynı şekilde ROBO Automation Engineering şeklinde kaydedilmiştir, tescillidir. ROBO ilk defa 2006 yılında Kocaeli merkezli, Gölcük merkezi olarak kurulan bir otomasyon firması. Zaman içerisinde sektördeki, otomotiv sektöründeki ihtiyacı tespit eden kurucumuz Haluk Özcan, mekanik ve otomasyonu birleştirerek bir süre sonra otomasyon ihtiyaçlarını hem mekanik hem otomasyon hem elektrik hem programlama olarak anahtar teslim olarak karşılamaya niyet etmiş ve gayret göstermiştir. Halihazırda geldiğimiz noktada ROBO Türkiye ve Romanya'da büyük operasyonlar gerçekleştirmektedir. Geçmiş yıllarda da Almanya'da ve İngiltere'de global otomotiv üreticiler için muhtelif projeler gerçekleştirmiştir. Kısaca Robo'yu tanıtmak gerekecek olursa, ROBO bir grup şirketi esasen. Bünyemizde RB Twin, Sednatek, Poller, TV Çıra'dan oluşan toplamda 5 firma bulunmakta. Her bir firmamızın kendine özgü ayrı uzmanlıkları var. Mesela RB Twin firması, low code, no code tabanlı çalışan bir dijital ikiz üreten bir teknoloji şirketimiz. Müşterilerimiz bu platformu kullanarak hem kendileri için bir dijital twin hem de aynı zamanda bir MES yazılımı elde edebiliyorlar. Ve bunu bir yazılım programlama dili bilmeden geliştirebiliyorlar. Diğer firmalarımız ise daha çok bizim kendi ihtiyaçlarımıza karşılık veren, cevap veren otomasyon firmaları veya imalat firmamız veya ve lojistik firmamız. Kısaca özetlediğim gibi 2006 yılında kurulan bir şirket. Geldiğimiz noktada şu an 550 kişiden çok daha fazlayız. Yaklaşık 640 kişilik bir kadromuz var. Burada ilginç olan şu, kadromuzun büyük çoğunluğunu yeni mezunlar veya son 2-3 sene içerisinde mezun olan arkadaşlar teşkil etmekte. Çünkü Robo'nun hızla büyümesini gerektiği zamanda ihtiyacımızı maalesef sektörde yetişmiş insan kaynağından ziyade üniversitelerin son sınıfından veya üniversitelerin yeni mezun olmuş öğrencilerinden temin etmek zorunda kaldık.
Tabii bu süreçte Kocaeli Üniversitesi'nin bize desteği çok yüksek oldu. Bilhassa üniversitede bize danışmanlık yapan hocalarımız var. Mesela Profesör Doktor Metin Ertunç. Kendisine buradan da saygılarımızı sunalım. Üniversite endüstri işbirliğinin aslında tam bir göstergesi bizim yaptığımız çalışmalar. Mesela şu an Ar-Ge merkezimizde aktif çalışma gösteren 3 tane mühendis arkadaşımız 2 sene önce veya 1 sene önce Kocaeli Üniversitesi Mekatronik bölümünden mezun olmuş arkadaşlar ve çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Kabaca tesislerimizin bir görüntüsünü göstermek istiyorum. Ar-Ge merkezimiz ve ana ofislerimizin olduğu bina Gölcük'te. Diğer bir fabrikamız şu an Ovacık'ta, Kullar mevkinde yaklaşık 17 metrekarelik bir montaj sahası. Bunun yanında Kocaeli Üniversitesi Teknopark'ta ofisimiz ve Bilişim Vadisi'nde ofislerimiz bulunmakta. Diğer yandan Romanya'da iki tane şirketimiz var. Birisi yani Robo'nun doğrudan branch'i orada şubesi. Diğeri ise Robo'nun orada kurmuş olduğu başka bir şirket ve bunlarla aslında orada aktif imalat ve yerinde kurulum faaliyetleri geliştiriyoruz ve gerçekleştiriyoruz. Ana tesisimizin, ana kampüsümüzün genel görüntüsü bu şekilde. Belki daha önce Robo'nun önünden geçenler olmuştur. Çünkü E5 yolu üzerinde veya şöyle söyleyeyim Bursa Yalova yolu üzerinde. Ford Otosan'a çok yakın bir yerde tesisimiz. Bunun yanında Ovacık'taki tesisimiz de yine Kullar mevkinde, dıştan görünüm bu şekilde. Robo'nun timeline'ını kısaca aktarmak gerekirse 2006'da kuruldu demiştim daha önce. Yıllar içerisinde hep otomotiv sektörüne çok büyük projeler gerçekleştirdi. 2019 yılında Ar-Ge merkezi olarak tescil edildi. 2020 yılında Türkiye'de ilk defa batarya montaj hattını kurdu. Robotlu bir batarya montaj hattıydı. Bu Ford Otosan'ın elektrikli transit modelinin bataryasını modülden pakete, yani module to pack assembly hattının kurulumuydu. Bundan 2 yıl sonra yaklaşık bunun 5 katı büyüklüğünde bir projeyi daha Robo gerçekleştirdi. Aslında Türkiye'de kurulan ilk iki batarya montaj hattını, robotlu batarya montaj hattını biz kurmuş olduk. Bu bizim için büyük bir avantajdı. Çünkü yurt dışında bunun örnekleri çok var ama Türkiye'de ilk defa bir hat kuruluyordu ve bunu da bir yerli firma yaptı. Bu bizim açımızdan aslında bir gurur kaynağı. Bunun yanında esas bir büyük gurur kaynaklarımızdan birisi de yerli otomobilimiz olan TOGG'un gövde fabrikasının tamamını Robo anahtar teslim olarak gerçekleştirdi. İlerleyen slaytlarda da kısaca bahsedeceğim. Yönetim kadromuza kısaca bir değinmek istiyorum. Haluk Özcan kurucumuz ve Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunu. Koray Özerk, Ali Fatih Bedir, Gökhan Acar ve Pavan Raht arkadaşlarımız sektörden uzun yıllar çalışmış arkadaşlar. Belki dikkatinizi çekmiştir. Yabancı arkadaşlarımız da var. Mesela Hindistan'dan transfer ettik Pavan Bey'i. Kendisi de sektörde, otomotiv sektöründe bilhassa uzun yıllar tecrübeli birisi. Ben de 2 yıl kadar oldu Robo'da çalışıyorum. Daha önce havacılık sektöründe çalışıyorum.
Anahtar teslim projeleri yapıyoruz derken esasen çok detaya girmeden kabaca bahsetmek istiyorum. Bizim bünyemizde tasarım mühendislerimiz var, programlama mühendislerimiz var, otomasyon mühendislerimiz var, imalat mühendislerimiz var, planlama mühendislerimiz var. Bunun dışında sahada kurulum yaptığımız zaman, müşteri sahasında kurulum gerçekleştirmemiz gerektiği zaman proje mühendislerimiz var. Ya bu şu demektir, üniversite mezunu olan arkadaşlar, bu alanlarda mezun olanlar için aslında biz doğrudan bir hedef işveren pozisyonundayız. Ne demek istiyorum? Üniversiteden tasarım mühendisliği diye bir kavram yok. Ama makine mühendisleri bu alanlara yönelebiliyorlar. Mesela programlama mühendisliği veya robot programlama mühendisliği doğrudan diye bir doğrudan bir bölüm yok ama mekatronik mühendisleri veya bilgisayar mühendisleri bu alanlara yönelebiliyorlar. Ancak bunu üniversitenin genelde son senesinde veya üniversitenin 3. senesinde kendi yeteneklerini keşfedebiliyorlar. Eğer bu süreçte şansları yaver gider ve iyi bir mühendislik veya otomasyon firmasında staj yapabilirlerse aslında üniversite mezunu olmadan kariyerleri hazır anlamına gelebilir. Bilhassa tasarım ve programlama alanında çalışan mühendisler için konuşuyorum. Robonun yaptığı işlere dair bazı görseller var buralarda. Bunlar tabii çok detaylı teknik konular olduğu için fazla detaya girmeyeceğim. Kabaca bahsetmek istiyorum. Gövde hatlarında, kaynak hatlarında anahtar teslim çözümler sunuyoruz. Tasarımından programlamasına, imalatından sahada kurulmasına kadar. Aynı şekilde batarya montaj hatlarında çalışmalar yapıyoruz. Bunların hem simülasyonunu hem ilgili alet edevatın, yani robotların üzerine takılan tool'ların imalatı, hem bunların sahaya sevk edilmesi, müşteri sahasında bunların devreye alınması, hem de belli bir süre sahada destek verilmesi. Hasılı bu uçtan uca çözümler burada üretiyoruz. Mesela yine otomotiv sektörü için boyahanelerde yaptığımız çözümler var. Bunlar otomatik waxing olabilir, cosmetic sealing olabilir, lift ve shift olabilir. Veya mesela çok yüksek derecelerde çalışan konveyörler oluyor. 250 derece sıcaklıkta, 300 derece sıcaklıkta çalışması gereken konveyörler oluyor. Bunlar aslında ileri seviyede teknoloji bilgisi ve makine bilgisi gerektiren, daha doğrusu materyal bilgisi gerektiren bazı konular oluyor. Bu hususlarda da çalışmalarımız var. Geçtiğimiz yıllarda ve son 10 yıl içerisinde yaptığımız anahtar teslim projelerin kabaca görselleri var burada. Buralarda esasen dikkatinizi çekmek istediğim şey bunların hep otomotiv sektöründe oluyor olması. Bizim bunun dışında da projelerimiz var. Beyaz eşya sektörüne yaptık, belki köprü imalat sektörüne dahi yaptık ama odaklandığımız ve bundan sonra da odaklanmak istediğimiz alanlar çoğunlukla otomotiv ve otomotiv yan sanayi. Zaten göreceksiniz. Öne çıkardığımız projeler hep otomotiv ile alakalı. Ford Otosan'ın, Ford Avrupa'nın ana tedarikçilerinden birisiyiz. Aynı şekilde yerli otomobilimiz olan TOGG'un da gövde fabrikasını tamamını biz yaptık. TOGG'a biraz değinmek istiyorum burada çünkü TOGG çok challenge'ı çok fazla olan bir projeydi. Burada birden fazla challenge bir anda karşımıza çıktı. Çünkü marka bir startup, araç modeli tasarımı bir startup ilk defa tasarlandı. Fabrika startup ilk defa kurulan bir kadroydu. İlk defa bir araya gelen insanlar ve bunu Türkiye'de yapacaktık. Hasılı birçok challenge'da birden yüzleşmek durumunda kaldık. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki 1,5 sene gibi kısa bir süre içerisinde sıfırdan boş bir fabrikayı teslim aldık ve şu an üretim yapan bir fabrika seviyesinde. Orada ne oluyor? Orada yaklaşık 208 tane robot, endüstriyel robot. Bunlar KUKA'dan temin edildi. Ama tabii bunların programlanması, devreye alınması, bunların işe yarar hale gelmesi, üzerindeki o kafalarının yani gripper'ların, o tutacak unsurların tasarlanması, imal edilmesi, robotlarla birleştirilmesi, robotların belli bir hattın içerisinde senkronik şekilde çalışması diğerleriyle. Daha önemlisi 122 saniyede bir işlem yapacak şekilde programlaması. Bunlar ciddi challenge'lar ve bunların hepsini kendi iş kaynaklarımızla gerçekleştirdik. Zaten buradaki başarımızın neticesi olarak TOGG'un ikinci modeli olan T10F modelinin entegrasyonu da o hattın kurulumunda yine biz aldık. Bunun yanında Volkswagen Türkiye'de ilk defa üretim yapacak ve bunu da Ford Otosan tesislerinde gerçekleştirecek. Volkswagen Transporter'ı herkes biliyordur. Bu normalde Türkiye'de üretilen bir araba değildi. Bir van değildi. Bunu Otosan'ın bünyesinde ama Volkswagen için üretecekler Otosan. Ve bunun hattının kurulumunu da Robo yine gerçekleştiriyor. Burada var olan bir hattın Otosan'ın bünyesindeki başka bir araç için başka bir araç üretiliyordu o hatta. O hattaki araç üretimi durdu. Onun sökülmesi, refurbish edilmesi, robotların elden geçirilmesi, eski robotların yeniden kullanacak robotların seçilmesi ve bunların müşterinin sahasına sevk edilmesi dahil olmak üzere uzun soluklu bir proje ve bunu da tamamlamak üzereyiz. Muhtemelen bundan sonraki işlerimizde de daha büyük projelere imza atacağız. Bunların yanında halihazırda Mercedes-Benz ve Türk Traktör'le projelerimiz var. Türk Traktör'de kabin, robotlu olarak kabin üretimi yapacağız. Bunu Türk Traktör ilk defa gerçekleştiriyor kendi içerisinde. Ve bu projede de <clears throat> Robo'yu uygun gördüler, Robo'yu nomine ettiler. Hem kalitemiz hem de fiyatımız avantajlı bir durumdaydı. Rakiplerimiz de İtalyan ve Avrupalı firmalardı. Aynı şekilde Mercedes-Benz de ilk defa bizimle çalışacak bu projede doğrudan. İlk defa çalışıyoruz Mercedes-Benz'le doğrudan. Buradaki avantajımız, rakibimiz Alman firmasıydı. Buradaki avantajımız birincisi yerli ve kolay adapte olabilir bir ekibimiz olması, genç bir kadromuz olması. Onun dışında tabii ki dinamizmimizden kaynaklanan bir maliyet avantajımız vesaire. Bunları dikkate aldığımızda Avrupalı rakiplerimize göre ciddi avantajlar sağladık ve neticede Mercedes-Benz'den bu şekilde bir iş aldık. Bu proje kapsamında iki model üretilecek. İlk modeli tamamladıktan sonra yaklaşık 2 sene sonra yine aynı şekilde Mercedes'in ikinci modelini de devreye alacağız Aksaray'da. Bunları şunun için anlatıyorum. Aslında <clears throat> yapılacak çok iş var. Türkiye'de yeni yatırımlar, irili ufaklı çok fazla yatırım var. Bu da genç mühendis kadrosuna olan ihtiyacın artacağı anlamına geliyor. Yani buralarda hem tasarım ihtiyaçları var, hem mühendislik ihtiyaçları var, hem imalat mühendisliği ihtiyaçları var, hem planlama, hem proje yönetimi. Bilhassa robot programlama, otomasyon, PLC otomasyon ihtiyaçları var. Mercedes özelinde şunu söyleyebilirim. Mesela Mercedes'in kendine özgü otomasyon ve tasarım ve üretim standartları var. Bunlara Integra diyorlar. Türkiye'de bu standartları bilen çok az mühendis var. Çünkü çoğunlukla Mercedes'in işini yabancı Alman firmaları gerçekleştiriyor. Biz bu işi aldığımız durumda esasen biz yerli insan kaynağına, yerli mühendislere bu standartları öğrenme ve bu standartlarda kendini geliştirme imkanı da sunmuş olacağız. Bizde çalışan bir mühendis veya yarın öbür gün artık bir süre sonra başka bir iş değiştirmek isteyen mühendis esasen kendine iyi bir avantaj elde etmiş olacak. Çünkü bu bahsettiğim standartları, bahsettiğim çalışma modellerini veya iş kalitelerini üniversitede veya herhangi bir yerde öğrenmeniz mümkün değil. Ücreti mukabilinde de öğretecek kimse yok. Çünkü bunlar sadece o fabrika, o üreticinin fabrikasında tecrübe edinerek elde edebileceğiniz şeyler. Ford Otosan'ın kendine özgü standartları var. TOGG'un kendine özgü standartları var. Bunları Robo yazdı mesela. TOGG'un standartlarını biz geliştirdik. Tasarım standartlarını, otomasyon standartlarını, robot programlama standartlarını. Otosan'ın kendi standartları var. Bunlara adapte ettik. Türk Traktör'ün kendi standartları var. Bunlara adapte olduk. Mercedes-Benz'in de kendi standartları var. Bunlara da adapte oluyoruz. Diğer yandan Robo'nun farklı alanlarda çalışmaları var. TÜBİTAK projelerimiz var. Bilhassa otonom kaynak ve otomatik storage and retrieval system konularında, yani otomatik depolama sistemleri, otomatik kaynak, otonom kaynak ve otonom araçlar konusunda çalışmalarımız var. Halihazırda buraya eklemedik ama büyük bir tersane ile diye burada yapmaya çalıştığımız bir proje var. Robotların programlama ihtiyacı olmadan kaynak yapılacak yüzeyi tespit etmesi ve bu yüzeyde otonom kaynak atabilmesini temin edecek bir yazılım geliştiriyoruz kendi içimizde. Bunu Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olan mühendis arkadaşlarımız gerçekleştiriyor iç kaynak olarak. İki arkadaşımız var bu konuda doğrudan çalışan. Yani bunlar aslında bir sene önce mezun olan arkadaşlar. Bir sene içerisinde çok iyi bir seviyeye geldiler. Ve şu an aslında ticari değeri çok yüksek olan bir ürün geliştiriyorlar.
Buradan şunu demeye getiriyorum. Biz aldığımız yeni mühendisleri çok hızlı bir şekilde işe adapte edecek seviyede şekilde koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Ve yapılacak işler de o kadar yoğun bir şekilde geliyor ki arkadaşlar çok hızlı şekilde adapte olmak zorunda kalıyorlar. Bu onların da faydasına oluyor. Yine Ar-Ge merkezi olduğumuzdan bahsetmiştim daha önce 2019 yılında. ROBO olarak ENOSAD, TAYSAD, SAHA İstanbul ve EFRA üyesiyiz. EFRA Avrupa merkezli European Factories of the Future Research Association isminde teşkil edilmiş bir konsorsiyum, bir oluşum. Bunlara üye olmak bazen bize avantajlar sağlıyor. Çünkü birçok projeden önce biz haberdar oluyoruz. Örnek veriyorum, TAYSAD kendi içerisinde bir network var, ENOSAD'ın bir network var, EFRA'nın bir network var. Bunlar bize avantaj sağlıyor. Tabii burada bir de değinmediğim bazı hususlar var. Ne gibi? Mesela biz KUKA robot üreticisinin hem sistem partneriyiz hem otomasyon partneriyiz. Bu aslında büyük bir avantaj çünkü bu tarz global firmaların yereldeki partnerleri her zaman avantajlı oluyor diğer rakiplerine göre. Bu bize birçok şeye erişim sağlıyor. KUKA bize birçok teknolojisini ilk defa açabiliyor. Mesela hiç satışa çıkarmadığı teknolojilerini, henüz müşteriye sunmadığı teknolojilerini bizimle test edebiliyor. Burada aslında genç arkadaşların gelişmekte olan teknolojileri test etmesi için de bir laboratuvar ortamı söz konusu. Yani doğrudan bir laboratuvar gibi değil ama tabiri caizse bir laboratuvara benzeyen bir ortam var. Aynı şekilde Siemens bizim bir çözüm ortağımız. Biz Siemens'in çözüm ortağıyız. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Birçok ürünün hizmetini bazen bize deneme amaçlı sunabiliyor, satışını yapmasa dahi. Bu da mühendis arkadaşlarımızın kendini o konuda geliştirmesine vesile oluyor. Diğer mesela otomasyon firmalar var, Rockwell gibi, <clears throat> Phoenix gibi, bunlarla da yakın çalışmalar yürütüyoruz. Onun dışında mesela sensör üretici firmalar var. Bu firmalar bize konsinye mal temin edebiliyor. Deneme amaçlı Ar-Ge çalışmalarında kullanılmak üzere. Biz bu ürünleri aslında belki başka şekilde temin etmemiz mümkün olmayan birçok ürünü bu işbirliğimiz çerçevesinde temin edip mühendis arkadaşlarımıza sağlayabiliyoruz. Çalışmalarını, bilhassa Ar-Ge çalışmalarını gerçekleştirebiliyorlar ki şu an elimizdeki projelerden bir tanesinde de bunun çok faydasını gördük. Kabaca Robo'dan bahsetmiş oldum. Şimdi sunumu tamamlayacağım.
Ömer Bey çok teşekkürler. Açıkçası güncel olarak eminim ki birçok gence heyecanlandıracak bir şeyiniz var, şirket profiliniz var. Özellikle de yerli otomobil kısmındaki üretim bandının yapılması son derece prestijli bir şey. Eminim ki birçok kişi bu konuda yer almak için can atıyordur. Ya kısaca bahsettiniz, ben nokta atışı direkt şeyde sorayım.
Şimdi bir iş ilanına açıkçası şey de söyleyeyim mesela bireysel olarak. Mesela Robo'da bir iş ilanı olduğunda ben bir Robo çalışanı değilim tabii ki. Teknopark müdürüyüm. Bana bile arıyorlar ya Robo'da referans yazalım mı? İşte Robo hangi kriterlerle personel alıyor? Özellikle çok fazla size CV başvurusu geliyordur bu açıdan. Ben direkt nokta atışı şeyin cevabını merak ediyorum. Bir CV'yi iş görüşmesine çağırmanız için o CV'de neyi görürsünüz? Ne gördüğünüzde böyle ilk görüşte aşkı yaşayıp o arkadaşı mülakata çağırırsınız diye nüktedan bir yolla sorayım.
Evet, aslında doğru ve çok isabetli bir soru. Biliyorsunuz artık CV'ler yapay zeka CV yazıyor. Birçok şey yazabiliyor. CV'nin esas çok önemi kalmadı maalesef. Fakat CV'de aradığımız şeyler şunlar gerçekten hani konkret dedikleri elle tutulur. Bir denemesi dahi varsa staj da olabilir ama şunu yapmaya çalıştım. Şöyle bir yazılım geliştirdim. Kendimce şöyle bir robot programlamaya çalıştım veya şunun otomasyonunu yapmaya çalıştım gibi kendine ait bir eseri varsa veya bir denemesi, bir çabası varsa bu direkt diğerlerinden öne çıkaran bir unsur oluyor. Çünkü dediğim gibi CV yazmak artık çok kolay bir hal aldı. En güzel CV'ler de yazılabiliyor. Fakat kişi kendisi mühendis, genç mühendis arkadaş vizyonunu ufak da bir şekilde olsa denemişse, test etmişse, yansıtabiliyorsa bu paha biçilmez bir avantaj oluyor.
Yani şöyle bir sekme olsa arkadaşlar da referanslarım ya da projelerim, referans projelerim ya da projelerim diye belki bir GitHub şeyi, belki birkaç satırlık işte şu teknoloji kullanarak şu robotik kodlamayı yaptım ya da bakın GitHub'da şu şu kodlarıma ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ben şu boyutta projeler yaptım. İlk görüşte aşkı bunlarla yaşayabiliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Yoksa yapay zeka ile yapılmış afilli metinlerle olan şey, evet bugün birçok kişi zaten bunu kullanıyor ve buradan etkilenip çağrılmıyorsunuz ama işte taklidi olamayacak şey gerçekten yapılmış detaylı bir projeyle ilgili know-how. O da zaten CV'de direkt göze çarptığını söylüyorsunuz.
Doğru.
Ben bunun arkadaşlar için son derece aslında manidar bir öğüt ve tavsiye olduğunu düşünüyorum. Yani son dakika yapay zekanın desteğiyle bu sizi öne çıkartmaz.
Evet.
Yıllara sari verdiğiniz emeğin CV'ye yansıması sizi öne çıkartır diyebiliriz sanırım.
Evet. Kesinlikle çok doğru özetlediniz. Gençler yani başarılı olmuş olmak zorunda değil, denemiş olması lazım. Bir şeyleri denemiş olması çok önemli. Belki bir startup kurmuştur veya denemiştir, başarısız olmuştur üniversitedeyken. Bu da çok değerli bir şey. Orada farklı mesajlar vermiş oluyor. Veya bir kod geliştirmiştir, dediğiniz gibi GitHub'a yüklemiştir veya başka bir alana yüklemiştir veya CV'sine eklemiş olabilir. Bunu ben yaptım. Kendi bir şey yapmış olması yeterli esasen. Bir şey yapabiliyor olması kendi başına.
Şey de ekleyebilir miyiz? Mesela Teknofest'te dereceye girmiş. Bir takımda görev almış aktif, dereceye girmiş.
Kesinlikle.
Ben de çok etkileyici misal bu tarz şeyler.
Çok çok değerli. Onlar çok değerli.
Ciddi bir emek.
Evet.
Ciddi bir emek harcandığı anlaşılıyor. Tamam. Samimi sohbetiniz, açıklamanız için çok teşekkürler. ROBO gayet heyecan verici bir firmamız. Bizim de bölgemizde yer almanızdan gurur duyuyoruz. İyi günler diliyorum Ömer Faruk Bey.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum. İyi günler. Görüşmek üzere.